Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm tarif piliç baget fırında yapacağız, sebzeli olarak yapacağız ve güzel bir yemek yapmayı düşünüyorum sizlerle beraber. Piliç baget fırında kullanacağımız malzemeleri, yani videomun detaylı tarifini, reçetesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ve beni Recep Arslan _07 Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Piliç baget fırın sebzeli de kullanacağımız malzemeleri şimdi size kısaca tanıtmak istiyorum. Burada 8 adet piliç baget var. Yaklaşık 750-800 gram civarında. Piliç bagetlerimizi 4 diş sarımsak, 1 çay bardağı sıvı yağ, birer çay kaşığı pul biber, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kekik ve biber salçası ve az bir miktar bir biberiye ile beraber kasenin içerisinde harmanlayacağız. Güzel bir sos yapacağız. Fırına atacağız, 30 dakika kadar pişireceğiz. Ayrı bir tencerede de 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet kuru soğan, 4 adet sivri biber, birer tatlı kaşığı domates salçası ve biber salçası ile beraber 6 diş sarımsak, 4 adet domates ve 2 adet patatesle beraber bir sos yapacağız. 1 litre suyla ve 2 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ile beraber dengeleyeceğiz. Fakat buradaki suyu böyle göstermek açısından gösterdim. Atalarımızın da dediği gibi pişmiş aşa soğuk su katmayacağız. Bunu kettle'da kaynatacağız. Sosu yapacağız ve fırında pişen bagetlerimizin üzerine ekleyeceğiz ve tekrar fırına atacağız. Şimdi piliç baget fırın sebzeli nasıl yapılıyor? Hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmamız gereken sarımsağımız var. 4 diş. Onu marinat yapacağımız, tavuklarımızı soslayacağımız cam kasenin içerisine eziyoruz. Gördüğünüz gibi sarımsak ezeceğimiz varsa onunla beraber ezelim ve tüm malzemeyi çıkaralım. Sarımsağı çıkaralım içerisinden. Ardından içerisine varsa elimizde böyle biberiyelerimiz vardı. Onları şöyle ayıklayalım. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekledik. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. Çırpma telimizle biber salçamızı ezilene kadar karıştırıyoruz. Ardından yapmamız gereken piliç bagetlerimizi, ben derisini sevmediğim için, piştikten sonra böyle buruştuğu için ve birçok insanın kilo almamak maksadıyla sevmediği için piliç bagetlerimin derilerini çıkaracağım. Şöyle keselim piliç bagetlerimizi ve şöyle bir hafif bir kemiğe doğru bir çizik atalım.
Bunları evcil hayvanlarımız varsa verebiliriz. Yok ben derili yiyeceğim diyenler varsa da bu şekilde derisiyle beraber ekleyebilirler. Sosumuzu yapmıştık. Piliçlerimize lezzet katması açısından harmanlayacağız. Sarımsağın, biber salçasının, baharatların lezzeti tavuklarımızın içerisine işlesin. Her yer lezzetli olsun. Biliyorsunuz tavuklar kendi başlarına çok aşırı lezzetli değiller, yavan oluyorlar. Onun için ilk etapta böyle soslamak lezzetine lezzet katıyor. İnanılmaz bir aroma veriyor. Bunu mutlaka yapmamız lazım. Bunların ilacı bu. Sarımsak, tuz, karabiber, pul biber, biber salçası. Sevenler için yoğurt. O biraz rengini bozduğu için ben gerek görmedim. Bu şekilde soslama işlemini yapacağız. Şimdi fırın kabını alıyorum. Evet arkadaşlar, pişirmeyi düşündüğüm fırın kabımı aldım. Güzel bir şekilde tavuklarımızı fırın kabımıza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi biz 4-5 kişilik bir aileyiz. Bu şekilde tavuklarımızı fırın kabımıza koyacağız. Sosumuz harikulade. Onu üzerine ekleyeceğiz. Ekledikten sonra gezdirebiliriz. Bu şekilde karıştırabiliriz. Ben göstermek için karışık da olabilir, böyle dizme de olabilir. Şimdi fırınıma sallıyorum. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi piliçlerimizi sosladık. Şimdi fırınımın kapağını açtım ve piliçlerimi 180-190 derece fırında bırakıyorum. 30 dakika piliçlerimizin bu şekilde açık olarak pişmesini sağlayacağım. Bu arada ben de ocağımın başına geçip piliç bagetlerimin sebzeli sosunu yapacağım. Evet arkadaşlar, sıra geldi yemeğimizin sosunu yapmaya. Ocağımızın altını yaktık. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ekledim. Bir yemek kaşığı sıvı yağım var. Ekliyorum. Görmeniz açısından böyle bir yol izliyorum sizin için. Çok basit bu işler. Isınmasını sağlayacağız. Bu sefer tahta kullanmayacağım. Ardından yemeğimiz fırında pişeceği için hemen hanımefendiler gibi elimizde almış olduğumuz kuru soğanları üçe keseceğim. Ayva dilimi tabir edilen, elma dilimi tabir edilen şekilde. Sarımsağım var 6 diş. Ortadan ikiye böleceğim. Küçükleri içine böyle direkt atabilirim. Büyükleri 3'e bölebilirim. Hiçbir korkmamıza gerek olacak bir şey yok. Da gayet doğal. İsterseniz bütün bile atabilirsiniz. Ardından 2 dakika soğanlarımızı şöyle karıştıralım. 2 dakika fazla değil. Soğanlarım pişerken görüyorsunuz çıtır çıtır kenarda tavuk derileri var. Bunu bizim kedimiz var. 3-4 tane yavrusu var. Onları koydum. Haşlıyorum. Gördüğünüz gibi bir de çay bardağına yakında pirinç ekledim. Bunu da onlara yapacağım. Ziyan olmasın. Sokak hayvanları için, kendi evcil hayvanlarımız için kullanabiliriz. Hem suyunu da içiyorlar. Mis gibi. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi fırında piştiği için Tavuklarımız. Şimdi yapmamız gereken önce domates salçasını bir tatlı kaşığını ekliyorum. Şöyle bir dakika çevireyim. Domates sos salçası güçlü olduğu için biber salçasına göre çabuk yanmıyor. Bunu bir dakika soteleyeyim şöyle. Yağımda rengi geçsin. Bu arada kettle'da da suyumuz kaynasın. Bir dakikanın sonunda biber salçamızı ekliyorum. Onu da şöyle bir çevireyim. Acılığı, sasılığı, ekşiliği yani sası derken kavrulsun. Ardından 4 tane yeşil biberimiz vardı. Ben bunları ayıkladım. Şöyle birkaç tanesi koptu mesela ayıklarken. Bunları şöyle parmak şeklinde yemeğimiz için ekliyorum. Şöyle çevireceğim. 4 adet domatesim vardı. Hemen şöyle 4'e bölüyorum elde. Elde yapamazsanız mutlaka tahtada kesin. Size kalmış. Ardından 2 çay kaşığı tuzum vardı. Ekledim. 1 çay kaşığı karabiberim vardı. Ekledim. Şöyle bir çevirdim. Hemen 1 litre kaynar suyumu ekliyorum. Olay bu. Şimdi pilicimin sosu hazır. Bunu fokur fokur kaynatıp tamamen öldürmemize gerek yok. Zaten bir taşım kaynatacağım. Altını kapatacağım. Ondan sonra da fırında pişen tavuklarımın üzerine gezdirip fırında tavuklarımı pişireceğim. Şimdi 2 tane patatesim var. Onları doğrayıp yağda kızartma işlemini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, sosumuz yanda kaynarken biz sıvı yağda şöyle 2 adet patatesimiz var. Şöyle bir derin yağ hazırlayalım. Küçük bir tencerede 2 tane patates kızartacağız. Gördüğünüz gibi 2 adet patatesimiz var. Böyle doğrayabiliriz elde. İstersek de tahtaya yatırıp şu şekilde doğrayabiliriz. Biz bunları mesela otelde şöyle yapıyoruz. Bir tane göstereyim. Şunu da böyle kullanayım. Bunu böyle doğradıktan sonra patateslerimizi gördüğünüz gibi bunu mutlaka şöyle kenardan şöyle düzeltiyoruz. Bu sefer tabi bunların kenarındakiler ne olacak diye soran olabilir diyerekten bu şekilde düzenleme yapmıyoruz. Biz normal bu şekilde ayva dilimi patates olarak kullanacağız. Bunları da atalım içine. Ziyan olmasın. Yemeğimizin içerisinde olacak. Bir yıkayıp hemen kızgın yağımın içerisinde bunları kızart. Sosumuz kaynadı. Yapmamız gereken hemen altını kapatıyoruz. Biliyorsunuz içerisinde hassas malzemeler var. Domates gibi, biber gibi. Bir taşım kaynattık, kapattım. Şimdi bunu kenara alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Aşırı derecede kızdırmayalım. Gerek yok. Patateslerimizi zaten bir haşlayıp biraz kızartmamız için böyle bir kevgirimize koyarsak herhangi bir risk olmaz. Şu şekilde hemen yağımızı ekleyelim. Tavuklarımız pişmiş olduğu için patateslerimizin Ve pişmesini fırında beklemektense böyle kızartıp üzerine nar gibi üzerine koyduğumuzda sosla beraber pişme süresi takriben 20 dakika içerisinde tam olmuş olacak. Bu yöntem onun için geçerli. Çiğden de atabilirler ama bu biraz daha yavan olabilir. Böyle bu patatesi yiyenler de inanılmaz bir lezzet alacaklar. Gördüğünüz gibi pişiyor piliçlerimiz. Şöyle bir ters çevirdiğimiz zaman üzeri kızarıyor, fırının üstünden ısı üstlerine vurduğu için. Arada böyle çevirirseniz her yeri eşit oranda kızarmış olur. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Patateslerimiz pişti. Tavuklarımız pişene kadar kenarda beklesinler. Evet arkadaşlar, 30 dakika kadar bir süre geçti. Şimdi pişen tavuklarımızı çıkaralım. Gördüğünüz gibi çıkaralım. Şimdi sosunu verelim. Evet arkadaşlar, 30 dakika 35 dakika neyse fırında pişen, soslanıp fırında pişen piliç bagetlerimize kızarmış olduğumuz patatesleri ekliyoruz. İstersek atabiliriz her yerine. Size kalmış. Sıkıntı yok. Ben şöyle sadece çekim esnasında göstermek için dikkat ediyorum. Fark etmiyor, zaten yemeğin içerisinde karışacak. Ardından görmüş olduğunuz bir sosumuz vardı. Sebzeli bir sosumuz. Üzerine bırakıyoruz. Sosunu ben ayarlamaya çalıştım. İnşallah fazla gelmez. Gördüğünüz gibi hepsi tam geldi. Ardından bir tane folyo kağıdım var. Üzerine çekiyorum. Kulaklarını kapatıyorum. Kenarlarını büküyorum. Çok sıcak, elimi yakıyor. Ardından içerisine hava gitsin diye birkaç yerine çatalla veya da çatal gördüğünüz gibi yırtabilir. Bıçakla şöyle birkaç tane delik açalım ve fırına gönderiyoruz şimdi. 180-190 derece fırınımızda tavuklarımızı alıyoruz ve kapalı olarak bir 20 dakika sallayalım. Sonra kapağını açıp bir 20 dakikada açık bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, ilk 30 dakikamız oldu. Şimdi folyosunu çıkaracağız. Folyo kağıdını alıyoruz. Yemeğimiz gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyor. Şimdi açık olarak da bir 20 dakika pişireceğiz. Olay tamamdır. 20 dakikada açık bir şekilde fırınımızda pişecek. Evet arkadaşlar, sonuç gördüğünüz gibi, ben bir şey demiyorum. Yemeğin kendisi söyleyecek gereken. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz hala kaynıyor. Şimdi tek yapmamız gereken tabağımızı almak.
Sebzelerinden de tabağımıza koyacağız. Hazır. Biraz da sosundan gezdireceğiz. Bir kaşık daha vereyim. Yanında sizin arzu ettiğiniz her şeyi yiyebilirsiniz. Pilavından makarnasına kadar, salatasına kadar sade olarak. Gördüğünüz gibi harika bir yemek. Yemeğin nasıl piştiğine bakmak için de şöyle göstereyim. Ucundan bir peçete yardımıyla tutayım. Gördüğünüz gibi gayet iyi pişmiş şekilde muhteşem bir yemek oldu. Arkadaşlar piliç baget fırın sebzeli bu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, çok da beğenirsiniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.